Zihni Aksoy'un yönettiği karşılaşmanın ilk yarısından görüntüler seyrediyorsunuz. Abdülkerim. Abdülkerim. Boluspor atağı. Şut ve kaleci Nurettin. İsmail'in şutunda Nurettin iyi yer kapatıyor ve topu kontrol ediyor. Şimdi Adanaspor'un atağı. Serbay. Orta ve kaleci Süleyman. Kaleci Süleyman oldukça zorlanıyor bu pozisyonda. Abdülkerim topu uzaklaştırıyor. Osman şut pozisyonu arıyor. Şutu Süleyman. Karşılaşmanın ilk yarısı 0-0 berabere tamamlanıyor. İkinci yarıdan görüntüler seyrediyorsunuz. Kaleci Nurettin. Boluspor kendi sahasında oynadığı bu karşılaşmadan 3 puanı almak niyetinde. İsmail orta ve dakika 48 Erol'un golüyle Boluspor 1-0 öne geçiyor Adanaspor karşısında. Gol Erol, dakika 48. Golü bir defa daha seyrediyorsunuz. Erol, karşılaşmanın 48. dakikası ve Boluspor 1-0 öne geçiyor Erol'un golüyle. Golden sonra yine Boluspor atak, kaleci Nurettin'de kalıyor top. İkinci yarıda Boluspor Adanaspor karşısında oyuna hakim Erol, kaleci Nurettin. Köşe atışını Boluspor kullanıyor. Şut pozisyonu fakat farklı bir şekilde top dışarıda. Mehmet. Adanaspor serbest atış kullandı. Ve hatalı bir geri pası Selahattin, dakika 69, durum 1-1 oluyor. Adanaspor'un golü Bolusporlu Selahattin'den, hatalı bir geri pası ve durum 1-1. Salih. Boluspor tekrar öne geçebilmek için atak. Erol. Erol. Orta. Korner. Köşe atışını Boluspor kullandı. Kale sahası önünden topu uzaklaştırmaya çalışıyor Adanasporlar. Salih'in ortası ve top ağlarda Cengiz, dakika 70. Adanaspor'un beraberlik golünden bir dakika sonra golü bir defa daha seyrediyorsunuz. Cengiz'in golü tekrar Boluspor'u öne geçiriyor. Salih orta, uzak kale direğine doğru. Cengiz ve top Adanaspor ağlarında. Durum şimdi 2-1. Boluspor tekrar atak. Salih. Şut ve top yandan dışarıda. Adanaspor beraberlik golü için atak. Şut denemesi, kaleci Süleyman'da kalıyor top.
Erol. Erol'un şutu kaleci Nurettin. Ve 90 dakika sona eriyor. Boluspor 2, Adanaspor 1.